WooCommerce tabanlı e-ticaret sitemizde müşteri deneyimini iyileştirme ve satış arttırma nasıl yapabiliriz diye böyle sorular geliyor bana. Hatta son canlı yayınımızda birkaç tane eklenti göstermiştim. Eklenti anlatımı yaptım. Bunları da kullanabilirsiniz. Bu videoda ücretsiz bir eklentiyi inceledim. Daha yeni çıkan bir eklenti arkadaşlar bu. İlk değerlendirmesini de ben yaptım. Yazdım zaten forumda da onlara. Ufak tefek hataları var ama zamanla da bu düzelir diye düşünüyorum. Çünkü ücretli sürümü de yok zaten. Ücretsiz sürümünde güzel özellikleri var. Fazla özellikleri var. Satışlarınızı arttırma olanağı bence yüksek. Ama düzgün kullanılırsa, yani doğru kullanılırsa neden olmasın? Birçok pazar yerinde zaten görüyorsunuzdur. Alışveriş yaparken bazı ürün önerileri yapılır. Hatta bu son aşamaya kadar, yani ödeme sayfasında geldiğiniz bile size ürün tavsiyesinde bulunabiliyorlar. Buna benzer bir eklenti aslında. İnceleyeceğiz zaten. Şimdi eklentinin bir tanıtımını yapalım. Ondan sonra da uygulamasına geçeceğiz. Ayrıca bu videoda herhangi bir reklam ve işbirliği söz konusu değildir arkadaşlar. Anlattığım, gösterdiğim her türlü bilgi amaçlıdır eklenti ya da temalar. Bunu da hatırlatmış olayım. Hemen ne yapıyoruz? Eklentinin bir tanıtımına bir geçelim. Eklentiyi localhost'umda kurulu olan e-ticaret sayfama yaptım, uyguladım arkadaşlar. Hala şu anda zaten kurulu. Şimdi bir testini yapacağız. Bir göstereceğim. Ondan sonra da internette aktif olan e-ticaret sitemize kuracağız arkadaşlar. Baştan ayarlarını falan hepsini göstereceğiz. Şimdi burada kurulu zaten. Bir ürüne zaten uyguladım. O da hemen nerede? İndirimde olanlar, tamam, şu üründü. Hemen bakalım şimdi. Bu ürünü seçtik. Örnek olarak tabii ki bunlar. Bakın burada sıklıkla birlikte alınan ürünler. Burada videonun başında da söylediğim gibi doğru ya da düzgün bu ürünle satılabilecek ürünleri tavsiye etmeniz lazım. Satılırken bu ürünlerle birlikte satılıyor. Onu seçmeniz lazım. Burada işte istediğiniz kadar da ürün ekleyebilirsiniz ama çok fazla da ürün eklemenin bir anlamı yok. Aşağı doğru da uzar bu zaten. Bayağı da gider şimdi. Ben örnek olarak birkaç tane ürün ekledim. İşte bu ürünle birlikte sıklıkla birlikte alınan ürünler bunlar diye bu ürünleri tavsiye ediyorum. Hemen seçelim şimdi. Ana ürün burada, bunu seçiyorsunuz zaten. Bu mecbur seçili olacak. Yalnızca işte varyasyonlu bir ürün olduğu için rengini seçtim. Şöyle bir şey var. Ana ürünü buradan, bu tablodan çıkaramıyoruz arkadaşlar. Geliştiricinin sayfasında da zaten bunu belirtmişler, yazmışlar. Orada diyor zaten ana ürünü çıkaramazsınız diye. Bu ürünleri de seçiyorum. Bakın şimdi direkt olarak üstüne fiyatları eklemeye başladı zaten. Toplam fiyat 587 oldu. Şimdi bunu da ekleyelim. Bu şekilde 3 tane ürün. Burada hatanın birincisi bu zaten arkadaşlar. Şu olay ne yazık ki Türkçeleşmiyor. Onu baktım, denedim. Ben bulamadım açıkçası. Yapamadım. Başka bir dil İngilizce olarak çıkıyor. İleriki zamanlarda değişebilir. Bu ürüne çünkü ben indirim verdim bir yerde. İndirim %10'luk bir indirim verdiğim için bu şekilde bir yazı çıkıyor. Ama indirim vermezseniz büyük ihtimalle de çıkmaz diye düşünüyorum. İndirim verirseniz de, ama indirim verirseniz tavsiye işte hani burada önerirsiniz siparişi, yani sipariş arttırması falan. Birinci sorunlardan biriydi zaten. Yani benim gözüme takılan en büyük sorunlardan biri bu oldu yani. Sepete ekle diyorum. Bakın sepet açıldı. Hemen sepete gidelim. Seçtiğimiz ürünler, birlikte aldığımız ürünler, bakın indirimi de burada yaptı hemen. Ödeme sayfasına geçiyorum. Bu eklentinin şöyle düşünmek lazım. Bazen Müşterilerin aklına gelmeyen ürünler de olabilir. Mesela sıklıkla birlikte hani alınan ürünlerde işte burada doğru ürünleri seçmek önemli zaten. O ürünleri de karşı tarafta müşterinin aklına getirmeniz zaten. Amaç bu zaten bir yerde de. Bakın şimdi burada ekledi falan, hepsini çıktı mıktı. Burada bir ürün daha tavsiye ediyoruz. Ödeme sayfasına geldik. Bir ürün daha. Evet, bu teklifi siparişime eklemek istiyorum. Yani bu ürünle birlikte alakalı olabilir ya da olmayabilir. Çünkü onu biz zaten ürün sayfamızda yaptık ya. Bunu mesela kampanyalı bir ürün de burada sunabilirsiniz. İşte ilgi çekecek bir ürün olabilir. Bunu ödeme sayfasında bakın. Ödemeden önce de bir öneri yapıyoruz. Ödeme sayfasında öneri yapıyoruz şu an ödeme kısmında ve hemen bunu onaylayacağım şimdi. Evet, bu teklifi siparişime eklemek istiyorum diyorum. Bunu da eklesin. Bakalım. Evet, ayrıyetten eklendi diyor. 49, tamam. Siparişi onayla diyorum. Bakın bu da üçüncü önerimiz aslında. Siparişi şu an kapatmadık daha. Hala kapatmadık. Burada bir öneri daha yapabiliriz. Ya bu isterseniz tabii ki bunları kaldırabilirsiniz. Bir tane öneri yapabilirsiniz. Yani iki tane, hepsini yapabilirsiniz. Saydığım adımları işte ödeme sayfasında yapabilirsiniz ya da siparişi direkt tamamlatırsınız. Burada da bir öneri yapıyoruz. Bakın bekleyin, siparişin neredeyse tamamlandı diye. Bunu da ekletebilirim. Bakın seçtim. Siparişe ekle derim ya da eklemem. Hayır, siparişimi tamamla diyorum ve siparişimi kapatabilirim. Yani oluşturabilirim. Ekletelim bakalım. Siparişi ekle diyelim. Siparişimiz oluşturuluyor şu an. Evet, sipariş oluştu. Bakalım şimdi. Ekstradan ekledi. Ekstra, ekstra. Seçtiğimiz ürünler. Bakın iki tane ürün ekstradan sattık yani. Böyle artık siparişiniz tamamlandı. Olay bu. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani ayarlara da zaten bakacağız şimdi. Ayarları da gayet kolay, basit. Herkesin anlayacağı bir şekilde. Türkçe dil dosyası da mevcuttur. Kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Ne yapalım? Hemen uyarımızı yaptıktan sonra internette aktif olan e-ticaret sitemizde eklentiyi kuralım ve ayarlarını yapalım. Hadi bakalım. E-ticaret sitemize kuracağımız eklenti bu. Hemen Türkçesine bakalım. WooCommerce için gelir arttırıcı. Geliştiricinin WordPress sayfası bu arkadaşlar. Bunların linki videonun açıklamalar kısmında bulunuyor zaten. Oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen bu sayfaları girin, inceleyin, okuyun. Geliştiricinin yazdıklarına bir bakın arkadaşlar özellikle de. Şimdi ben tek tek değinmek istemiyorum. Video çok uzun oluyor o zaman. İnternette aktif olan e-ticaret sitemiz. Buraya kurulumunu yapacağız. Hemen kontrol paneline geçelim. Eklentiler kısmına geliyorum. Yeni eklenti ekle diyorum. Eklenti arama kısmına eklentinin ismini yazıyoruz. Bu şekilde logosunu zaten geliştiricisi de bu şekilde. Bunu kuruyoruz arkadaşlar. Bakın 10 tane az etkin kurulum. Bir tane yorum var. Onu da ben yaptım zaten. Daha yeni çıkan bir eklenti çünkü. Dediğim gibi ufak tefek aksaklıkları var. Bunlar zamanla düzelir diye düşünüyorum. Kurup ve etkinleştireceğim.
Eklenti kuruldu. Etkinleştirdik. Sol tarafta zaten kontrol paneline hemen geldi. Hemen şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi zaten çok basit ayarları var arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen eklentinin Türkçe dil dosyasını yükleyelim. Kurduğumuz eklentilerin ya da temaların Türkçe dil dosyalarını nasıl yüklüyoruz ya da nasıl çeviriler yapıyoruz? Bununla ilgili bir video var. Son zamanlarda yeni çektim zaten. Bir önceki videomuz olabilir. Lütfen onu da karta koyacağım. Lütfen izleyin arkadaşlar. Faydalı olacağını düşünüyorum. Genellikle gelen sorulardan biri zaten bu. Çeviriler nasıl yapılıyor, nasıl oluyor falan diye. Hatta ben kendi internet sitemde çeviri dosyalarında çok cüzi fiyata da veriyorum arkadaşlar, satıyorum. Buradan da bana alıp destekte olabilirsiniz en azından. Öyle de düşünüyorum. Çünkü bazı eklenti ve temaların çeviri dosyaları cidden çok büyük ve bunu çevirmek yani saatler veya günlerinizi alabilir. Ben bunu zamanında yaşadığım için artık ücretli bir programla çalışıyorum. Çevirilerimi yapıyorum. Onları da bu şekilde paylaşıyorum. Hemen Loco Translate'e geliyorum. Zaten sitemizde daha önce kurmuştuk e-ticaret sitemizde. Loco Translate ile ilgili gene videolar var kanalda. Onları da seyredebilirsiniz. Loco Translate'e geldim. Eklentiler kısmına geliyorum. Eklentimizi buluyoruz. Almanca dil dosyası var. Biz ne yapacağız? Türkçe yapacağız. Şimdi Türkçe dil dosyası yükleyeceğiz. Bir kalıbı düzenle diyelim bakalım. 206 diyor. Eşitle diyelim. 211, 5 tane daha yeni eklenmiş. Kaydet diyelim. Şimdi halihazırda zaten biz çevirdiğimiz için ne yapıyorum? Po yükle kısmına geliyorum. Önce Loco klasörüne yüklemesini isteyeceğim. Eğer çevirmezse sistem, ondan sonra da çevirmezse gene geliştiriciye. Dil dosyamızı alıyorum ve buraya dosya seç kısmına koyalım. Yükle diyelim. Evet, bir sıkıntı var mı? Yok. Denetle diyelim gene. Hata bulunamamış. Hemen eklentiye bir bakalım. Evet, Türkçeleşmiş mi? Türkçeleşmiş. Bu şekilde de eklentimizi Türkçe olarak kullanacağız arkadaşlar. Artık eklentimizin ayarlarını yapabiliriz. Geldik eklentimize. Şimdi sıklıkla birlikte satın alınan ayarlar, genel ayarlar sekmesi zaten 2-3 tane yer var zaten yapacağımız. Videonun başında da hatta gösterdiğim gibi 3 tane öneri verebileceğimiz kademe yapmıştık. Onlar aslında bunlar. Şimdi bölüm başlığı buraya aynı şurası gibi arkadaşlar bakın. Sıklıkla birlikte alınan ürünler. Ürün başlığı bağlantısı evet olsun. Burada bakın zaten soru işaretleri var. Bunlara bakın, başlıkla birlikte ürün bağlantısı ekleme veya eklememe demiş. Ürün resmi olsun. Sepette varsa, eğer sizin önerdiğiniz ürünü zaten düşünüp almışsa, ihtiyacı varsa, sepete eklediyse bunu devre dışı bırakıyor. O göstermiyor bu sefer. Bu da açık olsun. Ayak sepete ekle. Evet, bu da olsun. Direkt olarak ekledikçe fiyatları hemen otomatikman geçsin. Gösterim konumu. Burası önemli aslında. İşte neden burası önemli? Bakın şimdi. Burada bir sürü alan var arkadaşlar. Yani ürün sayfamızda nereye eklemek istiyorsak, nerede göstermek istiyorsak buradan değiştirebilirsiniz. Bunları kendi sayfanıza göre mesela tekli ürün sayfasındaki şekline göre, stiline göre seçebilirsiniz. Nereye koymak istiyorsanız. Ama sepete ekle formundan sonra ben onu kullandım.
Gene aynı şekilde kullanacağım ama dediğim gibi bunu değiştirebilirsiniz. Sepete ekle düğmesi. Bakın burası zaten. Ondan sonra bu şekilde buradan sepete ekle düğmesinden sonra olabilir. Ya da işte ne olur alta doğru kaydırdığınızda işte meta kısmının altında olabilir. Ondan sonra işte farklı alanlara seçenek vermiş bize. Baktığınız zaman güzel bir şey. Geçelim gene devam edelim. Sepete ekle modal ayarlarından sonra. Bu hangi kısım? Sepete ekledikten sonra ödeme sayfasına gittiğimizde bir tane öneri çıkmıştı arkadaşlar. Açılır başlık, rengini falan değiştirebiliyorsunuz bilmem ne falan. Bunu böyle bir kaydedelim ki önce. Burası zaten eklentinin genel ayarları ama ürünler nerede? Yani ürünleri nasıl göstereceğiz derken o zaten ikinci kısım. Neresi? WooCommerce'teki ürünler sekmesinde yapacağız. Ürün eklediğimiz sekmede yapacağız. Şimdi bir genel ayarlarını yapıyoruz. Ek siparişler. Ek siparişler, ödeme sayfasına geldik. Ödeme sayfasında siparişi tamamlamadan önce bir tane orada bir ürün önermiştik. Onu ne yapacağız? Nasıl göstereceğiz mesela? Yeni ekle diyorum. Bakın ödeme sırasında bam siparişi verin. Yani ödeme yaparken bir tane reklam çıkarmıştık. Ürün çıkarmıştık. Teklif durumu, evet, bu teklifi ödeme sırasında etkinleştirin, sipariş çarpması olsun ya da olmasın. Bir tane ürün seçelim. Bu dediğim gibi bir kampanyalı ürününüz de olabilir. Yani tekli ürün sayfasında hani birlikte satılan ürünler genellikle alakalı ürün dedim ama bunu mesela kampanyalı bir ürün yapabilirsiniz. Böyle fazla satılan ya da satılmayan ama indirimde olan bir ürünü seçebilirsiniz. Bir tane ürün ayarlayalım. Mesela ona da şöyle buradan bir tane ürün seçelim. Mesela Logitech M350 demiş. Tamam, bunu alalım. Logitech diyelim. Logitech tamam, şunu versin mesela. Bunu önersin. Teklif kuralları. Kural ekle diye bir bölüm var. Bu teklif tüm kurallar karşılandığında etkinleşecektir. Aksi takdirde her ürün için teklif gösterecektir. Şimdi bu biraz şöyle diyeyim, nasıl diyeyim, kafanızı karıştırabilir ama zaten iki tane seçenek var. Bakın sepet ürün içeriyorsa ya da sepet kategorinin ürünü içeriyorsa. Bir kategorideki bir ürünü seçebilirsiniz. Eğer o ürün varsa farklı bir şey olabilir. Sepet ürün içeriyor. Eşittir bir ürün ara. Burada bir ürün seçersiniz. Ürün seçtiğinizde bu ürünü teklif eder. Yani seçiliyse eğer bu ürünü teklif eder. Yani öneri gibi bir şey düşünün. Ama bunu illa yapacaksınız diye bir şey yok. Örnek olarak vereyim mesela. Şöyle diyeyim. Buraya bir tane ürün girmemiz lazım gene. Mikrovare demiş mesela. Atalım bir tane kafadan böyle. Mikrovare. Şunu aldık. Bunu seçtik mesela. Sepette eğer bu ürün varsa bu ürün önerecek arkadaşlar. Kaldırırsam bunu gene önerecek bunu aslında. Yani burada ikisiyle birbiriyle bağlantılı bir ürün yapıyorsunuz aslında ama gerek yok. Neden? Zaten şimdi hemen hemen her ürününüzde bir öneri yapacaksınız. Yani ürünlerinize öneri yapacağınız için bu teklif şartı kullanmanıza gerek yok. Koşulu kullanmaya gerek yok aslında. Bunu kaldırdım. Sipariş indirim teklifimi. Evet, bu teklifi siparişime eklemek istiyorum. Bunu aynen yazabiliriz. Bu şekilde yazabiliriz. Buraya bir açıklama da yazabilirsiniz. İsterseniz ürünle ilgili bir şey yazabilirsiniz. Fark etmez. Ya da indirimle, kampanyayla falan neyse. Ürün resmi tamam. İşte renkler, stili mitiliyle bilmem ne falan. Kutu gölgesi, fiyat rengi falan demiş. Tamam. Böyle bir kural oluşturduk. Bunu da kaydedelim. Kural ekleyelim. Buraya bir açıklama yazmamızı istiyor gene. Evet doğru. Yıldız varmış burada, görmedim. En çok satanlar içerisinde dedim. Kural ekle dedim. Bu ödeme sayfasında siparişi tamamlamadan önce altta çıkan önerdiğimiz ürün kısmı.
Şimdi bir de tam siparişi yaptığımızda arkadaşlar, hani sipariş onayladığımızda pop-up şeklinde açılan öneri vardı. Ödeme yaptıktan sonra. Aslında ödeme yapmadık ama biz onaylamıştık ama siparişi tamamlatmadık. Orada bir ürün önerisi daha sunmuştuk en son o kısım. Buraya da aynı şekilde hemen bir ürün ekleyelim. Teklif durumu diyelim. Ürün ekleyelim. Buraya da şunu eklesin mesela. Buna da gene aynı şekilde kural ekleyebilirsiniz. Bir koşul ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sepette ürün içeriyorsa ya da işte bir kategori, o ürün kategorinde ise eşittir demiş, eşit değil demiş. Buraya bir ürün seçebilirsiniz ama biz oluşturmayacağız. Kural ekle diyorum. Bunu da oluştursun. Ayarlar kısmında bir şey yok zaten arkadaşlar. Burada herhangi bir şey yok. Hızlı bilgi demiş. Mağaza eklentileri bilmem ne falan. Burada yapacağınız bir şey yok. Aslında bu kadar. Eklentinin genel ayarları bu aslında. Bu kadar bir şey. Dediğim gibi burada önemli olan sizin için gösterim konumu. Nerede göstermek istiyorsanız, yani sipariş ekli olabilir, tema olabilir, metanın sonra olabilir, önünde olabilir, arkasında, işte neyse üstünde altında falan. Bakın böyle buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Deneyip bakabilirsiniz. Hangisi size uygunsa, stilinize uygun geliyorsa seçebilirsiniz. Tamam, genel ayarları yaptık. Şimdi artık mağazadaki ürünümüze geçelim. Kontrol panelindeyiz. WooCommerce ürünler sekmesine geliyoruz. Şimdi tüm ürünlerimize bakacağız zaten ama şimdi bir tane ürünü örnek olarak seçelim. Mesela ana sayfamıza bakalım. Mesela bunu yapabiliriz. Gene aynı şekilde bu ürünü seçebiliriz. Bu ürünü de test yapalım. Aşağı doğru geldik. Bakın burada zaten bir menü açıyor zaten arkadaşlar. Gelir arttırıcı diye bir menüsü geliyor. Hemen üstüne bakalım. Sıkça birlikte alınan. Buraya isterseniz biz genel ayarlarda eklemiştik ama bir açıklama da ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Ürüne bir bakalım. Bu ürünü tavsiye edeceğimiz ürünler seçelim şimdi. Tabii dediğim gibi burada ürününüzle alakalı olabilecek ürünleri seçmeniz daha doğru karar olur. İndirim isteğe bağlıymış. İsterseniz eğer bu ürünleri de eklerse o zaman açıklamaya da yazabilirsiniz. Yani bu seçili ürünleri alırsa da işte %10, %5 indirim yüzde verebilirsiniz. Ya da Türk lirası olarak artık, yani para çeşidi olarak da indirim verebilirsiniz. Şu anki hatalardan biri bu. Bunu seçtiğim zaman direkt olarak orada İngilizce olarak çıkıyor. Yani çevrilmiş olarak çıkmıyor indirim. O yüzden isterseniz seçin ya da seçmeyin. Ben gene şöyle %10 indirim veriyorum diyeyim. Sepette ekle açılır penceresinden sonra ana ürünü sepetinize ekledikten sonra önerilen ürünleri kullanışlı bir açılır pencerede görüntüleyin. Alışveriş her zamankinden daha kolay hale getirin demiş. Buna bir bakalım. Sepete ekle açılır penceresinden sonra. Tamam. Bakalım. Oraya geldi. 3 tane önerdiğimiz ürün. Tamam. Gri dedik. Bunun varyasyonlu bir ürün çünkü. Grisini seçtik. Aa, bunlar da hoşumuza gitti. Bunları da alalım sepete. Şöyle 397, 456, %10 indirim verdi. İşte o açıklama kısmına tabii ki indirimle ilgili bir şey yazmak lazım aslında. Bu ürünlerle ilgili işte. O zaman hem de bilgilendirici olmuş olur. İşte bu ürünleri alırsa %10'da indirim Sağlamış oluyoruz diye. Böyle bir şey de olabilir. Tamam, yaptık. Bunu hallettik. Hemen seçilenleri sepete ekle diyorum. Sepetimiz bu şekilde gözüküyor. Sepetim diyelim. Sepete gidelim bakalım. Tüm sepet eklenmiş. Tamam. Ödeme sayfasına gidelim. Bakın önerdiğimiz ödeme sayfasında önerdiğimiz ürün bu şekilde. Tamam dedim. Ekledi mi? Hemen bakalım. Logitech hemen eklemiş. Tamam. İndirim falan geldi. Siparişi onayla diyorum. Bakın burada Lenovo önerdiğimiz, daha sipariş tamamlanmadı. Tamamlayacağız şimdi. Böyle bir ürün önerdi. İsterseniz de eklemezsiniz ama ekleyelim hadi. Siparişi ekle diyorum. Ya artık siparişi tamamlamasını bekliyorum. Tamam. Sipariş tamamlandı. Ekstra ekstra şeklinde siparişimizi oluşturdu. Sepete ekle açılır penceresinden sonra kısmını yapmamışım arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. Onu da göstereyim. Şimdi burada normal şekilde sepete eklenin altında çıkmıştı tek ürün. Buradaki ürünleri pop-up şeklinde göstermek için, yani sepete ekle düğmesinin altında göstermeyip pop-up şeklinde gösterebiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Bakın şimdi. Aynı ürünleri gene buraya alacağım. Buradaki ürünleri buraya aynısını geçirdim ama buradaki ürünleri de kaldırmam lazım arkadaşlar. Pop-up şeklinde göstermek istersem bunları da kaldırmam lazım. Şimdi bu şekilde yaptık ve hemen kaydedelim. Ürünümüze geçelim. Bakın buradan kaldırdık. Şimdi bu ürünü seçeceğim ben. Alıyorum. Sepete ekle diyorum. Bakın sepete ekle dediğimde böyle bir öneri de verebilirsiniz. Yani pop-up şeklinde. Normalde sepete ekle düğmesinin altında gösteriyorduk ama bu şekilde de gösterebilirsiniz. O işe yarıyor yani bu alanda. Buraya seçtiğiniz zaman isterseniz buradan da böyle seçebilir, ekleyebilirsiniz. Tek tek ekleniyor bu sefer de. Öteki türlü nasıl seçecek? Üçünü birden seçmesi lazım. Evet, burada mesela kutucuk yok. Seçemiyorsunuz. Üçünü bir anda seçemiyorsunuz. Satış arttırma ve müşteri deneyimlerini iyileştirmeye örnek bir eklenti aslında. Güzel bir eklenti. Dediğim gibi ücretsiz. Yaptığı işlemler de güzel. Yeni bir eklenti. Ufak tefek hataları var. Onlar da zamanla umarım düzelir. Yani düzelir diye düşünüyorum açıkçası. Kullanılır mı? Evet, kullanılır bence. Yani ilk aşamada kullanılır. Belki indirim vermezsiniz hani o hatayı gidermek için ama onun haricinde kullanılır mı? Bence kullanılır. Ödeme sayfasında daha siparişi tamamladık, tamamlamadan önerme, ürünlerin tekli sayfada bence güzel. Yani bu şekilde bu ücretsiz olarak bu imkanları vermesi bence ideal bir şey. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Zaman zaman böyle e-ticaretle ilgili satışları arttırma, işte geliri arttırma, satış arttırma teknikleri şeklinde işte kullanabileceğimiz ücretsiz eklentiler, müşteri deneyimlerini iyileştirme. Aslında kanalda birkaç tane böyle videolar var. Hatta şöyle yapalım. Buradan WooCommerce e-ticaret eklentisinde kullanabileceğimiz eklentilerin bir oynatma listesi var. Orada videolar, bayağı bir video var zaten. Oradan bence bir bakın arkadaşlar. Kendi işinize, sitenize göre yarayacak eklentiler bulabilirsiniz. İnceleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.